Evet değerli dostlar, ben Nail İlgün. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir.
Vallahi biz
Bizi de soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bugün hep beraberiz. Elmas, Derman, Cansu ve babam takipçimizle konuşuyorlar.
Nail bir konuşalım Fatma ablamızla ondan
Tamam, ben öyle özellikle giriş yaptım böyle.
Fatma abla aynı pamuk şeker.
Evet değerli dostlar. Üç kızlar yine toplandılar. Şöyle burada hiç hiç sevmediğim bir şey var burada.
Süpürüyorum ya.
Evet, Derman bugün baklava yaptı. Derman İlgün'ün kanalında yapımını nasıl yaptığını izleyebilirsiniz.
Sevmez, ona tabak
Şöyle tam gerçekten kat
Bas bakalım çatal üstüne. Çatal üstüne bas. Çatal üstüne bas. Sessiz ol. Şöyle.
Bas Cansın sen.
Ha, niye ben?
Öyle değil, öyle değil. Şöyle basacağım.
Yani ustasını da niye bize öğretiyor?
Pek çıtırtamadı. Ha, idare eder.
Yüzlerini de alıyorum. Benden mi konuşmuyor? Elinize sağlık, kesenize bereket.
Aynen. Bakacağız biraz sonra tadını bakacağız.
Almayın almayın. Babam da burada canlar. Biraz ayıp olmuş olabilir.
Nasıl? Kaç?
Ay, sana
Onun üzerinden kaç?
10 üzerinden 8.
Biraz ayıp olmuş olabilir.
Niye? 10 değil.
Çıtır çıtır olmamış.
Esra mı?
Ama tadı çok güzel olmuş.
Tadı güzel.
Ecik aceleci pişirdik ki o yüzden de olmuş.
Evet değerli dostlar. Yüksel Usta bugün yine yakışıklılığıyla gözleri kamaştırıyor.
Bugün bana yazmışlar, Yüksel amca yorum görüküyor yazmış.
Durumu ki.
Bugün patatese gittim de patates bulamadım. Canım istemedi. Patates bulsaydım canım istemedi.
Aynen. Biz seni aradık ya. Sen vardın, sen gelecektik biz yanına.
Yok yok, yine geç
Aynen.
Biri böyle derin, biri de yuka
Hoş geldin.
He, derinden yuka. Ben
Olsun bakalım, başka yerden buluruz.
Yarın bakarım.
Evet. Cansu Otuk. Görüşlerinizi alalım. Nasılsınız? İyi misiniz Cansu Hanım?
Allah çok şükür iyiyim. Allah bugünlerimizi aratmasın.
Evet.
Vallahi iyiyiz.
Yorumlar o kadar şey ki kendini belli diyor ki.
Bugün hamur işinden uğraştık hep. Biz artık 100 kiloysa 200, 200 ise 300 yaza kadar.
Evet. Olabilir. Olabilir. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Yazın eritirsiniz.
Hamuru gayrı çok
Evet Elmas Hanım, siz nasılsınız? Bulaşığın başına geçmişsiniz.
Ben yıkıyordum, Derman ablam da duruluyordu. O Fatma abla arayınca gitti.
Evet.
Ben hem yıkıyorum hem duruluyorum.
Olsun bakalım.
Yedik, içtik, yıkayıp.
Yedik içtik dizden düştük diyorsun yani.
<laughs> Aynen.
Evet, şimdi sırada çayla baklavamız var değerli dostlar. Valla baklava çok güzel gözüküyor gerçekten. Tadı da güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Aynen.
Şeysini sen döktün ya eniştem ondan yağsını.
Neyini, yağını ben dökmedim. Ben şey yaptım. Kızdırdım, ısıttım yağını.
Tamam olsun, sen de yan diyelim sonuçta.
Aynen, İzmir'de hep o görevi ben yapardım. Ceviz kırma, yağ ısıtma, yağını tortusunu alma bana aitti.
Şey bir de yufka denemesi yaptın değil mi? Gözüne yüzüne tuttun da görünüyor mu oradan diye.
He. Da ben gözükmedim.
Tas Olma oradan gözüküyor.
Gözüküyor mu?
He.
Kameradan gözüküyor demek ki.
Onu.
Evet değerli dostlar, bugün Cansu yine sağ olsun bize pizza yapmış.
Aynen.
Çok da güzel olmuş. Artık mantarın son sezonları bitmek üzere.
Artık pek o mantarları getirme kardeş.
Aynen.
Vallahi bu sene de mantar
Kurtlanıyor.
Değil mi?
yemedik desek yalan olur.
Aynen.
Nail işlemin ellerine sağlık.
Aynen.
Hakikaten bu sene çok mantar buldum ama.
Senin sayende yedik.
Vallahi bu sene öyle böyle daha.
Geçen sene de toplamaya gittiydik.
Geçen gün yine
Ama bu zamanlar değildi işte.
baharın daha güzel olur. Baharın mantarı kurtlanmaz. Bu yaprağın altında oluyor ya, kurt yapıyor hemen.
Aynen.
He, hemen hemen.
Aman dökeceğim ya Rabbil Alemin.
Geçen kayınvalidem gelin geldiği gün fırına sürdüm, bir tatlı olmuş.
Evet.
Fırında da pek güzel olur. İçine kaşarı
He.
Ama o gün de sana toplayacağım dedim ya.
koyacaksın. He.
Senin şansına da o gün ne mantar buldum ya o gün.
Esnaf ama hep de kurtluymuşmuş.
İşte büyükler denk geldi.
He, bizimki de öyleymişmiş böyle.
O ufaklar da yok da büyükler kurtlanıyor.
Ufaklar toprağın altından buluyorum onları. Büyükler dışına çıkıyor ya, hemen kurtlanıyor onlar.
He he. O şey sap kısmı var ya işte oradan başlamış kurtlanmaya, daha
Hemen kurtlanıyor.
Aynen.
şapkasına geçmemiş bazıları.
Aynen.
He, bugün ben ayıkladım.
Neyse olsun, iyilerini yedik.
Yedik yedik, çok güzel oldu.
Aynen, güzel oldu.
İnşallah darısı bahara. Baharda daha iyi mantarlar gelecek. Bekleyin, beklemede kalın.
Kışın da kültür mantarlarından devam ki.
Allah'ım ömrümüzü verirse seneye yine aynı kaldığımız yerden işte devam.
Aynen.
Aynen.
Mantara devam.
Biz de yemeğe devam.
Aynen.
He. Tatlılarımızı götürün.
Ama seneye şey olacak. İnşallah gerçi o zaman daha yine koyun durur da. Baharda. Hani koyun olmazsa siz de götürmeyin. Çünkü ekstra aramıyorum. Gezdiğim illerde karşıma çıkanları buluyorum.
He. <laughs> Böyle Ali diyor ki o gün Ayaz telefonu düşürmüş herhalde.
Evet.
He.
Baba mantarlar hep bastı gitti diyor.
Sinirimden mantarları ezdim hep.
Zaten mantarı toplaması yemesinden de zevkli.
Aynen.
Aynen.
Aynen. Ben mantarı pizzadan başka sevmem.
Susam olmuş.
Bir de o geçen sen resim atmışsın ya sapsarı kızan. Bir de öyle olursa severim.
He.
Onun dışında sevmem ben mantarı.
He.
Kıtır kıtır kuruyacak.
<laughs>
O zaman değerli dostlar, kızlar yoruldu. Yormayalım kızları. Salona geçelim.
Yorulmadım.
Çay faslında biraz da Hasan'ı konuşturalım. Hasan Bey ne yapıyormuş, ne ediyormuş?
Hadi bakalım.
Hasan'ı inek mevzusundan girdin mi damara çok konuşuyor.
Aynen, aynen.
Esra bugün YouTube'a çekim diyor, tutturdun bana inekten bahset diyor. Konuşamam diyor. Ana.
Allah Allah.
Şaşırıyorum. Mantar, zeytin işte.
Hasan şu an ineklere bakıyor. Aklı, fikri inek. Benim de aklımı çeliyor. Bugün
İkinizin zekası da bir.
işsizlik maaşı olayım vardı benim. Biliyorsunuz İzmir'den sigorta çıkışım daha yeni oldu benim. Sağ olsun Nezir Bey patronum beni şimdiye kadar idare etti. Demek ki iyi bir yer bırakmışız. Daha yeni sigorta çıkışını yaptı. Bana soru da yaptı. İşsizlik maaşına başvurduk. Bir mesaj bekliyordum. O sıra telefon Hasan'ın elindeydi. Müjdeyi Hasan verdi bana. Ben de hemen Derman'a dedim ki Hasan abi ev baklavası yap da yesin dedim.
Evet.
Evet Hasan Bey.
Şimdi herkese selamlar arkadaşlar.
Hasan Bey.
Başta
Hasan samimi olarak güzel olup olmadığını söyleyeceğim.
bakalım bir tadına bakalım.
10 üzerinden kaç vereceğim? Ben 8 verdim.
Biraz çok ama
Ben 8 verdim. 10 üzerinden.
Kılıç yapıyorum.
Hasan Bey cevizini alt katmanda bırakmış.
Burada var mı değil mi?
Aynen iyi kesmemiş bak, gördün mü? O bile puanı kırar.
Kesimden bir puan kırdım.
Kesimden bir puan kırdı Hasan.
9.
9 kaldı yani. Baba şu baştan zorla bağlı. Evet değerli dostlar, biz Hasan'dan sürekli birbirimize baba diyoruz. Bunu iyiye çeken de var, kötüye çeken de var.
Dokunan da.
Dokunan da var.
<laughs>
O yüzden biz baba derken nasıl söyleyeyim, böyle esnaflar arasında, sanayi esnafı arasında böyle şeyler hani baba, kardeş, şu bu cümlesi olur.
Evet.
Bizim söylememiz o tarzda bir şey.
Hacı derler mesela. Bazıları şeyler biz de birbirimize öyle diyor.
Aynen hacı. Mesela İzmir'de aco derler boşnaklar.
Değil mi baba?
Aco. Aynen baba. Hadi gari gidelim.
Durmak yok, yola devam. Dur baba gel.
Gide bir puanını ver hele, hadi hele.
Dur baba.
Ne yaptın sen?
10 üzerinden
9 üzerinden baba ben.
bir puanı kesmeye kırdın yani.
Arkadaşlar bugün Güneş'te yine baktık.
Aynen.
Ondan sonra gelin işte buradan tatlı yiyelim dedim. Vallahi bundan neyim, bunun gözünü seveyim ya. Taze bu. Bayatmış, sevmedim oradakini.
Aynen, aynen.
Ablamın yerlerine sağlık diyoruz.
Afiyet olsun diyoruz.
Bak chicken o. Anne o.
Bir de neydi? Bunun da adını bilenler.
Like atsın arkadaşlar.
Evet. Bu ev baklavasının da adını bilenler like atsın. Şöyle Ali telefona yine girmiş çıkmıyor.
Ben kalan durmadan müjdelik veririm baba.
Bacanam sen ne ördün?
Atıştırıyorum.
Evet değerli dostlar, bacanam bu ara yoğun bir araç alımı satımı o işlerle uğraşıyor.
Baba ben bundan sonra kalan durmadan müjdelik versem nasıl olur?
Vallahi süper olur. Kış önümüz. Araç ihtiyacı olan, bilgisi tecrübesi olmayan Serkan bacanağıma sorabilir. Her türlü bilgiye sahip gerçekten. Kendisi bu işe artık gönül vermiş. Bizim bilmediğimiz birçok şeyi biliyor. O işi yaptığı için.
Yani herkesin bir branşı olur.
Aynen, bilmeyen arkadaşlar varsa takipçilerimizden telefonla yardımcı olabilir kendisi.
Tabii ki.
Senin adına konuştum ama doğru mu konuştum, yanlış mı konuştum bilmiyorum.
Ne?
Doğru konuştun.
Kilo mu alacağım?
Yardımcı olurum her türlü.
İnek mi alacağım? Ben de kilo alacağım diyorum sanıyorum.
Benim işim araba.
Aynen. Bizim işimiz de inek. Gidiyor mu yarın baba inek almaya?
Arkadaşlar yine bir bomba patlatacak yakın zamanda. İyi bir daha simental gelecek inşallah.
Evet değerli dostlar, iyi bir çiftçinin arkasında karısı varsa o çiftçi hiçbir şeyden korkmaz.
Yani.
Dermana can kurban.
Cansu da aynen öyle. Evet Cansu.
Arkadaşlar gidiyor can erkek kıramıyor.
Babacım alabilirsin.
Düğüne gittim mahalle diyor, yanıma geliyor.
Alabilirsin. Cansu Hasan'a diyor ki bir tane daha al, ben seviyorum diyor. Gerçekten Cansu yeni, aynen yeni aldıkları ineğe Cansu alıştı.
Vallahi ben seviyorum. İlk davarı da seviyordum, ineği de seviyorum.
Şimdi tek başına sağabiliyor.
Aynen, çok şükür sahip.
Ondan sonra mutlu, huzurlu, yüzü gülüyor. Bir önceki inek biraz Cansu'yu sinirlendirdi, acizlendirdi.
Bıktıydım vallahi. Ama bunda iyiyiz çok şükür.
Ama maşallah bu güzel, memnun.
Aynen. Bana mazlum
Hasan da
Allah size de aynı şeyi nasip etsin inşallah.
olsun, kimse istemem yanımda.
vallahi 12. ay gibi bakalım bir hesap kitap yapalım. Bir tane Hasan bir tane de ben almaya düşünüyoruz inşallah.
Dökersiniz baklavayı.
Belki 12.
Bir tane burada da var.
Kalmaz da belli de olmaz.
ayda kalmaz da belli de olmaz yani.
Yarın da gelebilir.
Ayaz.
Hiç belli olmaz Hasan'ın işine.
Ayaz.
Belki yarın, belki yarın diyor ya.
<coughs> Aynen.
Ayaz.
Hasan 10 üzerinden 9 verdi tatlıya.
Evet.
Ayaz arkanda baklava var.
Öyle mi?
He,
Dökersin.
Ben de 10 üzerinden 10 verdim, bilmiyorum.
kesimine bir puan kırdı.
Aman dökersin.
Çünkü ilk dilimi kesememiş.
Ya sen bunlara sonra geçseydin. Bunları götürdün buraya.
Getirin. Dökelim.
Evet değerli takipçilerim, şimdi Yüksel Usta bakıyor tatlının tadına.
Hayır, sokacağım ağzıma. Ben
Tamam. Evet Yüksel Usta tatlının tadına. Derman nasıl olmuş tatlın?
Güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Kaç puan veriyorsun yani?
Kaç puan verdin kendine?
9 yükselden gelmez ki o.
9
Çocuğa ses.
Ayaz sesini kız.
puan verdim. Bir puanını niye kırdım? Çok aceleye denk geldi.
Evet.
Ne dedi?
Bir puanını kırmış, aceleye gelmiş. Evet usta nasıl olmuş?
Güzel olmuş. Gerçekten iyi.
Kesmiyor adam ya. Bunlar iyi oluyor böyle. Öbür tatlılar biraz adamı kesiyor.
Ellerine sağlık.
Sütlü Nuriye yemeğe ne zaman gidecek Nevşehir'e?
Torunlarıyla daha 3 tane.
Gidecek de şu işleri biraz halledelim, yoğunlaş, yoğunlaş.
Kar yağınca anca gider. Kar yağınca bir gün gider gelirik.
Olmaz mı?
Ne hani yiyeceğim?
En güzeli öyle.
Sütlü Nuriye Nevşehir'de.
Ben sevmem ben onu. Ben onu sevmiyorum.
Hiç yedin mi de?
Baklavayı sütlü severim ya.
Sütlü Nuriye'yi.
İlk ay savuştumda giderken yedik ki orada.
O soğuk baklava.
Ne mi?
O değil anne, bu Sütlü Nuriye.
O da onun gibiydi işte.
O nasıl güzeldi soğuk baklava.
O da ondan.
Ama ben onu hiç sevmiyorum.
Sütlü.
İlkay diyor annem gibi ne zaman geliyor?
Acayip.
Daha bizim iş bitti, duvar çektik, evi yaptık ondan sonra.
Oo.
Ben ondan ne bitmeyecek gitmem kızım, serbest cihaz giderik.
10-15 güne kadar geliyorsunuz.
Daha o zaman, ana daha bir ay dururuk dedik ya.
Ben gidemedim, ben gidemedim. Bugün de herhalde gidelim.
Biz de hiç gidemedik.
O zaman değerli dostlar, çay bardaklarımız geldi. Çay içerken görüşelim.
Çay içelim arkadaşlar.
Herkes baklavayı beğendi.
Daha
Aynen.
Derman'ın ellerine sağlık.
Babam güzelmiş.
Son dakika bizi kırmadı.
ellerinize sağlık, kesenize bereket olsun.
Hasan'dan beni kırmadı. Aslında bugün yapmayacaktı.
He.
Bugün biz isteyince sağ olsun. Yorgun argın demedi. Yaptı vallahi. Kardeşine dayanamaz. Az çok bana da dayanamaz. Ben isteyince de yapar.
Çok, çok teşekkür ettim.
Onun için eline sağlık Derman'ın.
Bazen kahve yapıyorum derim arkadaşlar.
Ellerinize kollarınıza sağlık hepinize.
İzmir'de döktürüyordum hani burada diyor.
Artık bol bol hamur işi.
Kışın kışın.
Cansının da sizin de
Zaten
Kışın
Kışın diyorum
dedim.
baba kışın.
ellerinize sağlık.
Videomda da dedim Hasan kahve diyor dedim.
Evet değerli dostlar, şu anda Leyla Sultan da tatlı tabağını eline aldı.
Lan yiyemez ki bu.
Yok.
Çok güzel olmuş Allah.
Daha yutmadan güzel olmuş dedin. Kızın yaptı ya, hemen öyle dinle. Kızın yaptı ya. Güzel olmuş mu? Afiyet olsun o zaman. Bunun üstüne ne gider?
Kesenize bereket olsun.
Şekersiz demli bir çay gider. Ondan sonra ne gider? Güzel bir uyku gider.
Vallahi olmuş. Hızlı pişirdik ama içi hamur neyim olmamış.
Boğazım ağrıyor.
Hasan hasta, gidin diye 12'de bu boğazım ağrıyor diyor. Çay içelim de gidecek Hasan.
Yok lan.
Falan çok güzel pişmiş.
<laughs>
Konuşurken biraz şaka.
He?
Limon limon üstün Hasan.
Konuşurken. İçtim ya aşkım gücü.
Evet değerli takipçilerim. Çaylarımız da geldi. Çaylarımızı içiyoruz. Muhabbet edirseniz doyum yok. Bacanak orada süzülüyor. Babam oradan yorumlara bakıyor.
Ama elinde değil telefonlar ne diyecek bilmez.
Vallahi çay çok güzel olmuş.
Babam telefonla oynuyor geldi geleli.
Gölleri var.
Hasan orada oynuyor.
Ondan sonra eşinde Elmas.
Sonra da Elmas sana gösterdim az sonra.
Elmas baklavanın tadına bakıyor. Nasıl olmuş Elmas?
Keşfete düşmüş Nail.
10 üzerinden samimi puanlar istiyoruz.
Ya sen de var ya.
Samimi.
Vallahi samimi.
Pazarlık şey diyorum ya.
Tadı çok güzel. Şerbeti de yerinde ama biraz dinlenmesi lazım.
Bana diyorum bir adamısın.
Evet.
Dinlenmeden gidelim ya.
O yüzden bacıma 9 veriyorum. <laughs>
Hadi iyisin yine. Evet DERMAN ikinci tura geçti.
Bir şeyi kazandı gibi kıpırdamış.
En düşük puanı
Annem kaç veriyor?
50.
8'di. 50 yok, 50 yok, 10'a kadar.
Ha, ona da değil mi?
Evet.
Ona olan puan ya.
10 puan da annemden aldı. DERMAN toplamda 69 puanla ikinci tura geçti.
Babası da 10 veriyor. Çok güzel olmuş.
Burada en yüksek puanı ben verdim.
Ellerine sağlık.
Aynen.
Yani gerçek baklava gibi.
En vicdansız sensin.
8 verdim bacanak.
Ona bir daha yapma kız.
Yapma değil bacanak.
Bak hele baklavanın kilosu 100 lira. Gidip alacağım, yiyeceğim.
Puan vermezsen verme.
Ha?
Ben de baklavayı yapmam bir daha.
Ha, pastaneye varacaksın, 100 lira vereceksin.
Bugün o şarkıyı dilime doladım.
Alacaksın.
Aramazsan arama diyor ya.
Evet bacanağım da böyle bir yorumda bulundu.
Anne öyle yapıyor, resmini attım.
Mantıklı bir yorum.
Nerede bu?
Zekeriya abi yatıyormuş. Görüntüler aradı. O da sizlere yorum yapıyor.
Tamam geldim tamam.
Baklava yiyor musunuz yazmış.
Çivici, çivici, burada ne
Yiyor dudaklarına selam olsun.
Evet buradan Durdu ablamdan Zekeriya abime sevgilerimi selamları gönderiyorum.
oluyor?
İkisini de ellerinden öpüyorum.
Selam olsun herkese.
Benim yoruma gidelim, benim yoruma hep benimkini
Selam olsun bizden Durmuş'uma.
Tişörtümü nereye gittim benim ya?
derim.
Bak diyormuş.
Böğün yırtıldım ben de.
O zaman değerli dostlar biz çayımızı içelim.
Benim gruba da selam olsun. Hepsine de gruba da bir ayrı selam.
Aynen. Evet babamın grubundan bana abone olmayan varsa lütfen abone olalım.
Baba bizim de grup var. Bizde hiç grubumuz yok vallahi.
Bak ben iki yarım saat önce oldu.
O babacan özel diyorlar.
Cansu Otun kanalından da bana abone olmayan varsa lütfen kanalımıza beklenir.
Buraya.
Eniştemin çok güzel videolar var arkadaşlar.
İlan ilan. İlan ilan. Bu YouTuber'lardan bana abone olmayan varsa kanalıma bekliyorum.
Evet.
Ya bu YouTuber'lardan abone olmayan varsa bizim kanalda görür.
Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz.
İşte tamam bacanak işte bazen ama
Sen orada görmez ki. Oturmazsan bizim videolarda demek olacak.
Bizim gruba abone olun.
izler abone olmaz sonra abone olur.
He.
Ben yeni arabaya gitsek mi?
Evet Hasan Bey nasıl çay iyi mi?
Önce kestiği diyorlar, ondan sonra.
Tişörtün de yakıyor ha. Vallahi yakıyor tişörtün.
Evet, teşekkür ederim.
Vallahi nasıl yakışıyor tişörtün de.
Hadi arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Yakıyor tişörtün.
Naris'te bu
Niye öyle gülüyorsun Hasan?
<laughs>
tişörtü bana verdi verirken. Sana evet.
Enişte mi bildirdi onu?
Bunun yine gömlek aldı. Onun için şimdi
Peki ne
Ama
gömlek
ailesisin?
benim de o adama bir tane şey borcum var.
alma.
Peki öyle.
Tişört borcum var.
Gömleği almadığım için yüzüme yüzüme vuruyor.
Ben de her şeyi gittim.
Yo.
Tişört yakıyor derken durma.
Ne bu karası gibi herkes bir şey
Tişört
Ömer
yapıyor.
eniştem yakıyor derken arkadaşlar bana diyor ki
diyorum bak.
Boş.
benim gömleğimi al gel.
Ömer sana Ömer öp.
Benim gömleğimi
Peki enişten verirken ne dedi sana?
Ama çok özledim onu yedim.
alma dedi canım da.
Orayı
Ya ben al dedim mi sana?
Yok.
Annemden pantolon.
Bana olmayan bir tişörtü ben ne yapacağım?
Kucağındaydı ya.
Evet öyle dedi.
Ben hiçbir zaman ben Cansu'ya da alma diyorum.
Bak hele derman.
Sağ olsun.
Yesim oğlum.
Benim gönlümden geçiyor.
Benim tişörtüm de var.
Sen
Hadi alacağım.
Gömleğim de var.
istediğin için bu
Canım o
Her
arada yani.
kara.
şeyim var benim.
Derman kırpıklar var mı öyle?
Allah razı olsun. Ama yakışmış rengi gerçekten
Evet.
Orada pek
yakışmış.
Şurası kırpıktan var mı?
yakın olur ya kameraya. Şöyle.
Yakışmış.
Kesilecek öyle.
Şuraya var mı? Kara alacağım.
Ya bir alsana.
Saçların görüyor. Hasan saçlarını daramadın mı böyle?
Öyle.
Bugün bunu tıraşa
Daramadım ya baba ben
Düz mü alın?
gönderemedim. Git eniştemin yanına diyeyim.
pek perişanım.
Gel ben ısmarlayayım dedim
Yok dedi.
Alma.
gelmedi.
Gitmedi. Ben de git dedim de.
Pek perişanım baba bu aralar.
Kim diyor onu?
Dur şu.
Onun yorumlarını okuyayım.
Şu işler bitirim cuma günü hocam.
Hasan buraya bak.
Seni ben tıraş ederim Hasan, gitme bir yere.
Nasıl
Tıraşa ederim işte.
Niye?
Sen kendini tıraş et.
Makine aldım ben.
Böyle gibiyim aynı.
Onu kendinde kullan işte.
Bizim balkona oturacağım, ben tıraş edeceğim seni.
Olsun orada alır biliyor beni.
Benim özel berberim var. Ben giderim oradan tersini yapar.
Ayağıma ne bak hele sanki 5 kilo gibi.
Öyle etmiş durdur.
Basenlenmişsin gibi Cansu benim gibi.
Öyle etmiş durdur.
Yüzümü, boyamı, saçımı, sakalımı.
Ne olacak ya?
Ne var ki değil mi? Bir şey yok.
Herkes yorum okuyor yazmış.
Abla hele iyi çek de biz şey attık.
Evet değerli dostlar, o zaman biz çayımızı içelim hep beraber. YouTuber'lar hep buradayken şöyle güzel de bir kapanış yapsınlar. Bir de benim kanala çağırsınlar da gelsinler.
He.
Gürpınarlı Nail istemez baklava yazmışlar.
Abonelik ücretsizdir.
Anaoğlu da gelebilirsiniz dostlar.
Kendi reklamlarımızı yapmıyoruz. Benim reklamımı yapıyoruz.
Bol bol like atın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Beleş abone olmak.
Evet değerli dostlar.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Bugünlük de bizden bu kadar olsun.
Nail'in kanalında kalın.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah'a emanet olun.
Kanalıma gelin.
Dayının kanalına kalın.
Hepsinin kanalına gidin, gelin, gezin, dolaşın.
Herkesin kanalına
İyi yapmışsın.
Like atın.
kalın.
Seversiniz değil mi?
Aynen. Cansu bacımın kanalına da gelin. Hoşça kalın.
Beni